Şimdi söz sırası on Taksim yedi yüz elli beş esas numaralı önerge sahibi olarak Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı'ya aittir. Buyurun Sayın Atıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekili arkadaşlarım, sporcularımızı ve gençlerimizi kavuran, adeta çürüten doping konusunda verdiğimiz meclis araştırma önergesi hakkında söz almış bulunuyorum. Yalan söylemeyen, doping ile ilgili araştırma önergemize bugün olur verecek iken dört ay önce ret vermeyen milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, sporun amacı beden sağlığıyla birlikte adil mücadele koşullarında eşitlik, hoşgörü, sabır, iyi niyet, başarı duygusu ve daha pek çok ulvi kavramı insana kazandırmaktır. Büyük spor organizasyonlarında da toplumlar arası kardeşlik ve barışı ilerletmek için iyi bir araçtır. Bildiğiniz gibi doping, yarışmalarda haksız yere kendine avantaj sağlamak isteyenlerin çeşitli hileler yapmasıdır. Oysa sporun en belirleyici ilkesi eşitliktir. Doping uygulamaları insan sağlığını da olumsuz etkilemektedir. Doping ülkemiz sporcuları arasında hızla yayılmakta ve çocuklarımızın, sporcularımızın sağlığını da ciddi şekilde tehdit etmektedir. Doping maddelerinin bilinen yan etkileri arasında gençlerde gelişme geriliğinden tutun da karaciğer böbrek üstü tümörlerine, psikoza, kısırlığa kadar e, geniş bir yelpazede e, çeşitli problemler yaratabilir. Ayrıca dopinge bağlı ölümler de görülmüştür. Kısaca başarmak değil, sadece kazanmak için her şeyin mübah sayıldığı bir düzenin adıdır doping. Her türlü hilenin uygulandığı sistemin adıdır doping. Buna birazdan örneklerini vereceğim A K P düzenindeki dopingli uygulamaları da eklemek mümkündür. Yani doping sadece sporda değil, pek çok alanda yapılabilir. Değerli arkadaşlar, dopingle ilgili benzer bir konuşmayı ben yirmi beş Haziran iki bin on üç tarihinde, yani yaklaşık dört ay önce yine bu kürsüden yapmıştım. Dedim ki doping maddeleri ile ölüme bile varan her türlü sağlık sorunları olabilir demiştim. Dopingi araştıralım, nedenlerini bulalım ve engelleyelim demiştim. Ne yaptınız? Önergemizi A K P'nin milletvekillerinin oylarıyla reddettiniz. Neden reddettiniz? Efendim meclis o zaman çok yoğunmuş, ilgilenemezmiş. Bu doğru değildi. O zaman doğruları söylememiştiniz. Çünkü genel kurul bugün olduğu gibi en fazla üç saatte bu kararı alabilir ve komisyon çalışmalara başlayabilirdi. Peki ne oldu? En kötüsü oldu. Ölüm meydana geldi. otuz yaşında vücut geliştirme sporcusu Şahin İrenci'ni doping yüzünden kaybettik.
Diğer sporcularımızda sağlık sorunları ne durumda bunu bilmiyoruz. Bu konuda verdiğim soru önergesine Sayın Bakan cevap bile vermediniz. Birazdan size anlatacağım neler sorduğumu ve niçin cevap vermediğinizde size soracağım. Bence önemsemediniz dopingi. Hiçbir şekilde önem vermediniz ta ki ölüm olayı olana kadar. Ölüm olayı olmadan bu komisyon kurulsaydı belki de bu sporcumuz ölmeyecekti. Sayın Bakan, size neler sormuştum? Demiştim ki Mersin Akdeniz oyunlarında doping tespit edilen sporcularımızı oyunlar öncesi doping yapmaya acaba kim itmiştir? Bunu araştırdınız mı? Herhangi bir soruşturma yaptınız mı demiştim. Herhangi bir kimseyi görevden aldınız mı demiştim, cevap vermediniz. Oyunların açılışında Sayın Bakan hatırlar mısınız? Bir sporcumuz Türk bayrağı taşıyordu ve bu sporcu e, ülkemizin onuru ve evrensel spor camiasının evrensel kurallarına uymayan ırkçı davranışlarla anılmıştı o dönemlerde. Bunu kim seçti diye sormuştum. Nefret suçu işleyen bu sporcuyu niye seçtiniz diye sormuştum. Başarılı bir sporcu. Allah için onu, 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 onu hiç inkar etmem. Başarılı bir sporcuydu ama o dönemde Türkiye çalkalanmıştı. Niye bunu seçtiniz? Neden demiştim. Cevap vermediniz. Size demiştim ki son on yılda ulusal ve uluslararası yarışmalarda kaç sporcumuz doping sebebiyle yarışmadan men edilmiştir? Bugün üç beş rakam verdiniz ama benim soru önergeme istediğim şekilde cevap vermediniz veya veremediniz ya da önemsemediniz. Çünkü sizin çok daha önemli işleriniz vardı. Bir sürü şey satın alıyordunuz. Son on yılda kaç sporcu veya takımımızın ödülü doping sebebiyle geri alınmıştır dedim. Ona da cevap vermediniz. Niye on bir yıldır iktidardasınız ve dopingi engelleyemiyorsunuz? Sporcu eğitimi ve denetiminden sorumlu değil misiniz? Hangi insanlar hakkında işlem yaptınız dedim. Yine cevap vermediniz. Burada da bunların hiçbirisine cevap veremediniz. Çıktınız burada allı pullu bir takım laflar söylediniz. Kendiniz de inanmadınız söylediğiniz laflara, birisi hazırlamış vermiş elinize. A K P hükümeti olarak Sayın Bakan bir sıfır tolerans nakaratı tutturmuş gidiyorsunuz her konuda. Dopinge sıfır tolerans diyorsunuz, doping tavan yapıyor. Sağlıkta şiddete sıfır tolerans diyorsunuz, şiddet sağlıkta doruğa çıkıyor. Komşularla sıfır sorun diyorsunuz, sorunlar tavan yapıyor. Allah aşkına bir istirhamım var. Bari bugünün anısına artık şu sıfır tolerans kelimesini hiç kullanmayın. Hatta sıfır kelimesini de ağzınıza almayın. Çünkü ne zaman sıfır kelimesini ağzınıza alırsanız sorunlar çıkıyor. Benzer bir olayı Ben, siz buyurun Hakan Bey, ben bekliyorum. Siz konuşmanızı tamamlayın. Süren bitsin efendim. Siz, eminim ki Sayın Şükür'ün konuşması çok daha önemlidir benim.
Sayın konuşmacı,
Buyurun lütfen.
Sayın konuşmacı lütfen konuşmanıza devam eder misiniz Sayın Hatip?
Sana mı soracağız kime konuşacağımızı? Git Allah aşkına.
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri,
Her zaman gelip şurada oturup bir şeyler sokacağız. Olur tabii.
Sayın Hatip lütfen konuşmanıza devam eder misiniz?
Allah Allah. Burada biz, burada biz insanca bir şey konuşuyoruz. Sen bunu üç ay önce kabul etseydin bir insan ölmeyecekti diyorum. O adam orada konuşuyor. Böyle saçma sapan şey olur mu? Bu mudur saygıdır? Bu mudur terbiye? Bırak Allah aşkına. Bırak Allah aşkına.
Sayın Hatip, siz konuşmanıza devam edin.
Aynı şekilde, aynı şekilde sağlıkta şiddete de biz, sağlıkta şiddete de biz tolerans göstermeyin.
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, siz de laf atmayın lütfen.
Ne olur bir komisyon kuralım dedik. iki bin on bir yılında kurmadınız. Ersin arkadaşımız öldü, bir komisyon kurmak zorunda kaldınız. Yani illa birinin ölmesi mi gerekiyor Sayın Bakan komisyon kurmanız için? Burada da bir insan öldü, arkasından komisyon kur- kuruyorsunuz. Aslında komisyon kuruyorsunuz ama ne yapıyorsunuz? Elde edilen sonuçları değerlendirmiyorsunuz. Tıpkı sağlıkta şiddette olduğu gibi. Sorunların gerçek sebeplerini görecek cesaretiniz de yok sizin. Gözünüzü kapatınca zannediyorsunuz ki her şey güzel olacak çocuklar gibi. Ama inanın çocuklar kadar hiçbir şekilde temiz değilsiniz. Eğer bir işte rant yoksa ancak ölümle harekete geçiyorsunuz. Bu da bizi gerçekten son derece üzüyor. Eğer üç ay önce bir komisyon kursaydık ve o sporcu ölmeseydi belki de iki bin yirmi olimpiyatlarını bize vereceklerdi. iki bin yirmi olimpiyatlarına adaylığımız belki kabul edilecekti. Ama siz başarısızlığınızı gittiniz özgürlük ve demokrasi isteyen Gezi gençlerinden, Gezi gençlerine yönelttiniz ve Gezi gençlerini suçladınız. Olimpiyat Komitesi size dedi ki gençlere şiddet uygulayan, gaz bombası ve ölüm yağdıran bu zihniyete olimpiyatları teslim edemeyiz dedi. Çünkü olimpiyatlar barış demekti. Mersin'de Akdeniz oyunlarını Mersin halkıyla paylaşmayan bir zihniyete ben olimpiyat vermem dedi. Şehrin sporu yaşamasına imkan vermeyen, sporu siyasete alet eden insanlara dünya ülkeleri oy vermedi ve bu olimpiyatları bize emanet etmediler. Yani başarısızlığınızı lütfen kabul edin ve bu başarısızlığın hiçbir şekilde Gezi olaylarına yansıtmayın. Burada e, hiç olmasa dürüst olun. A K P hükümeti kendisi doping yaparsa sporcular ne yapsın? Aylardır, yıllardır ödemeler dengesinde kaynağı belirsiz milyarlarca dolarlar para yazılıyor. Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre net hata noksan kaleminde kaynağı belirsiz iki milyardan dört nokta sekiz milyar dolara kadar rakamları görüyoruz Sayın Bakan. İşte bu ekonomiye yaptığınız dopingtir.
Bu asla affedilecek bir şey değildir. Halkına hesap veren bir hükümet olsaydınız gider gelir dengesini ve bunların hesabını gelir bize verirdiniz. Ama siz ekonomiye doping yapıp şirin görünmeye çalışıyorsunuz. Sporcuların doping yapmasına göz yumdunuz bugüne kadar üç beş tane daha fazla madalya alabilmek için. Serbest güreşte ilk olimpiyat madalyasını ülkemize getiren Mersinli Ahmet'in memleketi Mersin'de düzenlenen on yedinci Akdeniz Oyunları maalesef sadece dopinglerle anılır olmuştur. Bazı sporcularımıza yapılan testlerde doping çıktığı için geri çekilmişlerdir. Hatta bunlar numune vermemek için kamplardan kaçmıştır Sayın Bakan. Niye kaçar bir sporcu numune vermekten? Kimin aldırdığını siz de çok iyi biliyorsunuz. Uluslararası düzeyde alınan numunelerin numuneleri vermekten kaçmıştır. Niye biliyor musunuz? Siz Sayıştay raporunu buraya getirmekten niye kaçtıysanız oradaki sporcular da numune vermekten onun için kaçtı. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Atıcı.